Oo, buraya iki ekip indi lan. Oha Memo, burası var ya fena ha.
Uy, orası halk günü ha. Memo sen aldın aracı.
Halk günü ve ben buggy buldum.
Memo beni alır mısın yoldan?
Abi
Abi.
Senin güzergahtayım kardeşim.
Lan direkt beni vurmazsın değil mi kardeşim ya?
geliyorum.
Tamam ben kaçtım. Beyler şu hangarlara yakın geçmeyin de.
Lost'a göremedim.
Bir şey diyeyim mi? Şurayı alsak. Memo.
Memo neredesin?
Oğlum oynamayalım mı lan?
Ne kanka?
Adamların önüne aldım ha. Hepsi hangar tarafında şu an.
Kanka gerek yok ya.
Burada hızlı da var isterseniz. Kanki hepsi aşağıda kaldı. Burayı lootlayıp ne tutarız ha. Ama neyse bizim bizim yer daha iyi gibi. Hadi gidelim o zaman. Bayağıdır buggy kullanmıyorum ya.
Abi Lost'ta kaç tane ev var Ersin abi? Sence?
Kaç tane?
Aynen. yüz var mı?
Fazladır.
Bakayım. Yani herhalde yüz vardır.
Abi yüz tane evin içinde benim dibime niye geliyorsun Memo?
üç x almaya geldim, işaretlemişsin.
<laughs> Onu mu hesaplayacaktı? <laughs>
üç x aldım gittim kardeşim.
Ya bırak.
Senin olsun.
<laughs> Ben de bir tane daha üç. üç isteyen varsa atarım.
Bende altı x var.
Oo alırım.
Takas.
altı x çok kötü ya.
Ya takas var ya. altı x kötü mü? Ah be Memo.
Oy, bir altı x daha. Bu da fazla altı x.
Yok beraber gidelim. <laughs>
Beyler hadi. Hadi hadi çok çok çok.
Ufuk, ufuk çabuk,
Maceraya bak. Çok
Serkan
ufuk çabuk.
güzel vermiş.
abi buraya bıraktım al.
Lan oraya bırakma, gelsene arabayla.
Hayır hayır hayır.
Memo acil gel kanka.
Ya Ufuk.
<laughs> Araba
Ayıp mısın
Bizimkilere uyma.
bakacağım.
ya?
Direkt gidelim.
Geliyorum.
Bak gitti parayı nereye attı ya?
Abi ağırlık yapıyor ya. Bozuk para o.
Neyse Allah'tan Ersin buradan geçiyor. Sen de mecbur bu tarafa geleceksin ya. Oh.
Ersin abi hayır.
Beyler hadi görüşürüz. Ben alandayım. Şu an alana giriş yaptım. Yalla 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 yalla.
Bak kanka yine ayrı ayrı gidiyoruz ha. Bir birleşelim abi, dört araç peş peşe gidelim. Ayrılma kanka gel.
Aynen şuraya kadar ben bir açayım da yolu.
Ersin.
Sen abi dersen her türlü gelirim ama lan rahat ol. Abilerin arkanda.
Hadi.
<laughs>
Ne koyarım.
Ya Ersin Ufuk'a baksana inmiş bir loot yapıyor ha. Ha o Memo, Memo'ymuş ya.
Oo ben Ersin abi yanındayım. En yakın benim.
Ulan Memo'ymuş ya. <laughs>
Beyler gelin. Bir yer bulmuşum. Ama araç göremiyorum size. Let's go, let's go.
Hayır diyemiyorum.
Çekelim mi?
Kanka sol üstte kim gidecek? Sol üstte birisi bakabilir mi hızlıca?
Ben gitmem.
Ben, ben bakayım arabadayım ya.
Durumu ne Serkan oranın?
Bura müsait.
Abi bu ne ya? Lastiklerin gitmesine hayır istemiyorum.
Ufuk aşağıya dikkat et ha Ufuk.
Adam sıkıyor.
Aşağıyı iyi gözle, iyi gözle. Nereye gidiyorsun lan?
Ersin önümüz, önümüz, önümüz.
Kanka bu tepeyi
Buggy geliyor.
Arabaya sıktı abi.
almamız bizim için daha iyi olur Ersin.
Şuradan buggy.
Nasıl?
Önümüze.
Tamam oraya alalım. Çık Ufuk.
Oraya mı alalım?
Adamlar geldi.
Gel, adamlar geldi bura. Aa uzak sıkıyor, uzak sıkıyor.
Tamam bize doğru dursanıza.
Başka yer sıkıyor. Bence oraya çıkmayın ya.
Sol var abi, sol var.
Sol var. Ersin hiç gitmeyin ya.
Burası bir tık iyi abi.
Ya.
Bir tık güzel. Burayı da alırlar ama. Arkamıza.
Memo oraya geçse diyeceğim de ulan eksik kaldık ya. Of be.
Kanka
Sol sıkıyor, sol da sıkıyor.
çok sıkıntı ya.
Hocam var ya bak göstermeyeceksiniz, support yapacaktık biz buradan direkt. Biz oynardık. Hiç göstermenize gerek kalmayacaktı.
Ya o sol bozdu işi biliyor musun?
Solda büyük ihtimal aynı ekip, bak onları taramıyorlar.
Yo, bayağı uzaktı, çok uzaktı. Yakın değil yani.
Memo şuraya bir adam lazım ama ha. Araç gelirse biz yıkılırız burada.
Şu demir var ya, çukur orası.
Hı.
Cover var.
Mükemmel bir support performansı bekliyorum.
Abi şurada. Bize bakıyor.
Gözüküyor mu ya?
Aynen.
Aa, aynen.
Tam ortada.
Yok ya.
Ben gidiyorum.
Beyler beni alsanıza.
Memo. Yapma kanka.
Kanka çok saçma sapan bayılıyorum ya.
Tamam var ya bayılma lüksümüz yok ha kanka.
Öylesine attı. Öylesine attı ya.
Şu an mı? Bir araç. Memo bak kafa atsana şuraya kanka.
Sarı.
Acil Memo. Memo acil acil.
Tamam abi.
Sarı boş gibi abi. Araba göremedim ben ha.
Evet evet ben de bir göremedim. Bas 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 çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Beyler park edelim yine de. Geldi geldi. Araç geldi. Lan araç geldi. Saçmalığa bak.
Cover'da adam var.
Gelen gelen.
Oha lan.
Bomba sen mi çektin abi?
Var ekip.
Yok adamlar çekti.
Tamam, bombalayabilir. Ben bombasız yardım.
Memo bayılma.
Benim yerim iyi.
Şunu tepeye baksana. Yok daha değil.
Bir ekip daha kapattı. Üç evde dolu herhalde.
Aynen içeri evdeler.
Üç dolar. Ne?
Aa iki ekip.
Aynen iki ekip dedim ya.
Kanka bombalasana.
Bütün evler dolu dedim.
Ha. Ha şöyle.
Ya abi alan alandayız da.
Alandayız ya, sıkıntı yok.
Abi bak geliyor Ersin abi tepe. Baygın. Bunu almamız lazım. Bizde mi ki? Bay, bayıldı mı?
Bayıldı değil mi o?
Öldü öldü öldü.
Sanki baygın abi öldü o herhalde. Render bug'ında.
Şurada bir canı var.
Aynen render bug'ında biraz.
O gidemez oradan da. Bizim araçlar gidiyor.
Memo'nun aracını alıyor herhalde.
Ya alsın ya, çok önemli.
Ben
Şu D B S'li biraz sıkıntı bizim yanımızdaki.
Evet. Diğer ekip uğraştı onunla ya.
koşuyor üstteki.
Abi bayılmadı niye?
Nasıl düşmüyor ya? Bay geri gelecek.
Neyse bırakalım, belki koşar ya. Ha.
Geri geri gidecek abi, geri geri gidecek bence. Aynen.
Neyse.
Burada sis var abi. Adam var ya taşta.
Aynen orada adam var.
Nereye gitti o? Alandayız hala. seksen sekiz mermi ama.
Mermi çok kanka.
doksan üç de bende kaldı. Oo buraya mı verdi? Ah be bir dört olaydık.
Kanka sağ eve giriş yapacağız galiba. Burası alan da.
Ben de alandayım. Bomba yiyebilir burası.
Evet, sağ eve bir giriş yapmamız gerekiyor.
Abi arkadan e, dur ne diyecektim ya. Arkadan çatı yapayım mı?
Sağ tepede var mıdır kimse?
Çatı görür mü acaba?
Kanka bir bakacağım şuraya.
Ersin abi çat, çatının kutu arkası var ha.
Memo, burada bir tane kulübe var.
Ne dersin? Çıkayım çatıya. Ya da çıkmayayım.
Çatının kutu arkası.
Şurada adam var. Aynen. Orta çatıda kutu arkası var.
Neyse.
Neyse çıkmayayım ya. Or Epik'te adam var ha cover'da. Burada.
Aa sağa smoke kanka. Kanka Ersin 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 çık.
Sağ?
Sağa
Abi şurası var ya.
Nerede?
bak, sağ tepe.
En sol en sol arabadan alalım mı? En sol dört kişi var.
Sağ tepe kanka. Sağ tepe Ersin.
Ha tamam. Aa ulan harbiden. Lan nasıl?
Sol çıkacak gelecek herhalde istemiş.
Aynen araçlar geliyor oradan. Kanka orada var hala.
Bomba çekti abi dikkat edin.
Memo.
Bomba atacak.
Dışarı mı atsam kendimi? Beyler kulübe alan he. Memo.
Ben bir tane buggy'yi çektim abi.
Kulübe alan değil. Ha o kulübe alan sağ
Aynen.
Abi burası da alan he. Burası da alan. on dört metre aynen.
Öyle mi?
Duvar alan.
Kanka şu kulübeyi alsak var ya çok iyi olur ha. Bomban ne durumda? Var mı bombaların?
Var. Bir tane var.
Abi, abi bana kalırsa var ya bu- bunları oynayalım.
Arka tepe biraz sıkıntı ya.
Biz alalım bu duvarı. Zaten diğer solda ekip dört kişi. En solda devrede. Ne dersin duvarı alalım mı abi?
Ya şu kulübeyi ama ilkin almamız lazım ya Memo ile bir. Kanka ne diyorsun?
Kanka sağ full bize bakacak. on altı saniye. Sağa çıkarken vururuz.
Kanka şunlara şunu bir, bir tane bomba denk getirirsem alacağım orayı da. Attım gibi kanka.
Kimse var mı ya? Kanka geliyorlar ha.
Kulübeye geliyor. Aşağı yattı.
Tamam alanda. Ne o, gözüküyor mu? Kulübe boş gibi. Lan molotofum bitmiş.
Abi canı yok. Bir kişi. Alırsın. Alırsın tek abi. Yattı oraya. Diğeri evde. Bomba mı attı?
Helal.
Tamam burası Evet.
Evde abi. Bu ev. Bak evde kenarında bekliyor. Kenarında bekliyor. Şurada. Geri çekti. Son bir.
Gelsene kaldırayım. Gel kaldırayım.
Bom bomba atabilirsin abi. Yoksa vereyim. Bıraktım oraya. Üç bomba bıraktım.
Bekle.
Kanka bomba at.
Kanka baksana Ersin abiye bak. Ersin atlayabilir.
Bekle alıyorum alıyorum. Bomba atıyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten adam tek ya.
Bomba atıyorum.
Tamam helal.
Helal.
Bak duvar güzeldi. Lan bombayı nasıl gitmedi biri ya?
Nice. Win. Winner winner.
Kapı kapı.
Taştakini çektik mi arkadaki kulübedeki?
Ne bileyim ya. Hepsi gidiyor ki.
Taştakine var ya, dünyayı vurdum ama bayılmadı.
Vallahi ölümüne tarıyoruz. Yok hiçbiri gidiyor ya. Hepsi gidiyor ya. Bir şey kalmıyor yani.
altı beş gitmiş. Okey.
Neyse. Erangel'da alacağız fazla kill beyler artık. Oraya kaldı. Burada kill çıkmadı ya.